Prens Sargis mi? Gördün mü Emre? İyi ki de onu atmamışız.
Şu işe bak. Yıllar sonra yine karşıma çıktın Sargis. Oyuncak dünyasında kaldığı kısa süre içinde çok iyi arkadaş olmuştuk. Biraz garipti ama yine de iyiydi. Üstelik tam bir prens ruhuna sahipti. Kibar, centilmen, bir o kadar da yakışıklıydı.
Aa, baba baba bakın gördünüz mü?
Neyi?
Sanki bizi duyuyor.
Olabilir. Çocuklar, ben oyuncaklar dünyasına gidiyorum.
Geri döneceksin değil mi?
Neden böyle söyledin? Döneceğim tabii.
Bilmem. Nana babam seni çok üzdü değil mi?
Biraz.
Ama biz seni hiç üzmüyoruz değil mi?
Hayır bir tanem. Hadi çocuklar. Kulina'ya Prens Sargis'i göstermek istiyorum. Biraz sohbet edip geleceğim, tamam mı?
Ne oldu? Seçim konuşmanızı hazırladınız mı? Ee, Nana nerede?
Arkadaşına gitti.
Uçarak mı? Hep aşağıdaydım. Gittiğini görmedim.
Evet, balkondan böyle uçarak gitti. Cik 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 diye, tamam mı?
Bu kurumuş nilüfer yapraklarıyla yapmış olduğum çay seni rahatlatacak. İç bakalım.
Çektiğim bu acı iyi gelebilecek bir iksir olsaydı.
Ah nerede? Aşk acısına iyi gelecek iksiri daha kimse yapamadı. Olsa ben kaç kere kendim içmiştim. Bunun tek çaresi zaman Nana.
Şimdi biraz daha iyiyim. Burada olmak evimdeymişim gibi hissettirdi kendimi.
Ya nasılmış Nana Hanım? Sen zaten insan olamadan pes edip geri döneceksin zaten. <laughs>
Ah, kendi derdime daldım. Prens Sargis'i unuttum bak Kulina.
Aa bu kadar olur. Ben de bugün bütün gün onu düşündüm. Nereden buldun bunu Nana?
Yağmur'a bir arkadaşı vermiş.
Şu işe bak. Şoker şapşalı da oyuncaklar denizinden onun zırhını bulmuş.
Ne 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 ne. Şapşalı göreceksiniz siz.
Hatırlıyor musun? Prens Sargis ne hoş bir adamdı.
Aa.
Ne var? Ben başperiyim diye böyle şeyler söyleyemez miyim yani?
Ah.
Hem senin de ona karşı ilgisiz olmadığını bilmediğimi sanma Nana.
Ne? Ben mi?
Ne?
Hiç de değil. Hem ben o zaman insan olma iksirini içmemiştim. Hem aşk nedir bilmiyordum.
Canım aşktan söz etmiyorum. Ondan etkilendiğinden bahsediyorum.
Hmm.
Ben aşk kadınım, hiç benden kaçar mı böyle şeyler? <laughs> Böyle nanacığım, gülmek sana çok yakışıyor. Sakın bir daha üzgün olduğunu görmeyeyim.
Eh, İyi ki gelmişim. Şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum. Kulina, bu pijama partisi çok güzelmiş.
Hmm.
Bir şey mi oldu?
Hani diyorum ki prens canlansa bir zamanlar burada olduğu gibi dünyaya gidip hoş ve romantik günler geçirsen onunla. Eminim bu sana çok iyi gelir Nana.
Ama onun canlanması mümkün mü? Yani daha zamanı gelmedi ki. Onu ben buraya getirdim sonuçta. Sonra Hakan?
Çok komiksin Nana. Sen insan olmayı öğreniyorsun ama kadın olmayı bilemiyorsun daha. Ayol Hakan gününü gün ediyor. Sanki onun umrunda mısın? Biraz hoşça vakit geçirsen ne olur ha? Bunda bir kötülük yok ki.
Peki prensin insan kılığında dünyaya geldiğini duyarsa konsey ne der söyler misin?
Ha, ya bak bunu düşünmemiştim.
Ah, aslında Prens Sargis şöyle eskisi gibi bana ne kadar güzel, ne kadar çekici olduğum konusunda iltifatlar yağdırsa hiç de fena olmazdı hani.
<laughs> Ha şöyle, keyfin yerine geliyor bakıyorum.
Moralim düzelirdi.
Hadi kalk. Kalk kalk.
Nereye?
Nereye?
Hı?
Hazır keyfin yerine gelmişken Luna Park'a eğlenmeye hadi.
Ah, hadi.
Ha. Ha, gel bakalım. Ha. Demek Prens Sargis'le sevgili Nana yeniden karşılaşsalar iyi olacak, öyle mi? Aha. Kuralları çiğnemenin bana göre bir sakıncası yok. <laughs> Nana'nın başını derde sokmak için her yol mübah. <laughs> Güzel. Ha. Ha. Buraya koyayım. Ha. Güzel.
<laughs> Buraya geldiğime çok memnunum.
<laughs> Ah, ah.
Ah, kendimi çok daha iyi hissediyorum Kulina. Senin sayende çok teşekkür ederim.
Aa deli kız. Ne güzel güldük, eğlendik işte. Bana da iyi geldi.
Kulina, beni merak etmeye başlamışlardır.
Haklısın Nana, hadi git.
<laughs>
Nana, insan olmak böyle bir şey.
Hı?
Artık onların hissettiği duyguları daha fazla hissetmeye başlayacaksın. Bazı duygular sana çok çok acı verebilir ama buna alışmalısın.
Hı? Hı?
Ah, güle güle. Bol şans Nana. Şaşkın şey. Kim bilir seni daha neler neler bekliyor.